Boşaltalım. Allah'a emanet buralar. Üç boyutlu film gözlüğü. Kalemler falan falan. Telefon. Arkadaşlar ben bu ağdalarla şekil vermeyeceksem bu ağdaları kesiyorum. Çok ufak ufak şu etrafını geçerek kendim evde alıyorum. Bu ağdalar çok kurtarıcı. İğrenç bir şey bu. Asla olmuyor. Çok tatlı değil mi? Bavul etiketi. Dobby. Hı. Asacak yer bulamadım evde ya. Şuraya koyalım. Sonra şunları dizelim. Üstüne koyalım. Şöyle. Şöyle. Bunu da böyle. Bu uydu bir şeysi. Bunu da böyle. Bunu da şöyle. Bunu da böyle. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Telefon kılıflarını da şöyle. Bunu da şuraya koyalım. Ne tatlı şey. Tamam, budur. Burası tamamen çok tatlı değil mi? Bununla böyle takımdı. Bu da çok tatlı. Iblis. Bu maskara da çok güzel. B B krem. Çok güzel bir maskara. Böyle bir dudak kalemi. Golden Rose dudak kalemi. X P dudak kalemi. Victoria's Secret lip gloss. Öyle bir palet ama kullanır mıyım acaba? Bu bronzer çok güzel. Flormar'ın Face and Body. Çok güzel ama e, bana çok turuncu kalıyor. Şöyle göstereyim. Kırıldı yine kapağı. <laughs> Neden her şeyimin kapağı kırık? Bana aşırı aşırı turuncu kalıyor. O yüzden fazla kullanmıyorum. Ama kalsın tabii ki. Günah. Çöpe atılmaz o. Farmasi'nin bir ruju var bende. Rengi aşırı tatlı duruyor. Ama dudakta çok açık sanki. Yani hiç sürmedim. Böyle.
Hiç görmeden sürüyorum. Evet, aşırı açık duruyor. Çok tatlı bir renk ama böyle çok açık renk rujlar bende komik duruyor ya. Değil mi? Dursa mı dudağımda? Çok güzel sürdükten sonra hemen sabitlendi mesela. Hiçbir şekilde böyle yapış yapış değil. Aşırı güzel bir yapısı var. Bunun üzerine çok düşündük, gerek yok. Şöyle Catrice'in bir kapatıcısı. Avon'un şu kırmızı dudak kalemi. Ee, Golden Rose Dream Eyes Eyeliner. Farmasi'nin şöyle bir kontür kiti var. Bu da çok güzel. Bir far paleti var. Golden Rose Dip Liner. Şöyle bir sim aldım makyajlarda kullanmak için. Aşırı güzel. Şey yapıyorum ya, concealer kapatıcı bir şey sürüyorum. Hemen ıslakken üzerine geçiyorum bunu. Ya da kit bir highlighter'ım var benim. Nerede? O da Sunlight Highlighter. Fırçayla bunun ucundan alıp geçiyorum gözüme, hemen üzerine o simi yapıştırıyorum. Flormar'ın ruju. Çok güzel bir renk. Ama çok sert gösteriyor. Avon Nude Ruj. Bayağı bitirmişim zaten. Flormar'ın böyle bir ruju var. Terracotta Rose. Tarte'ın böyle bir far paleti. Arkadaşlar normalde ben gözlük takıyorum biliyor musunuz? Takmıyorum ama takıyorum. Öyle. Güzel mi? Yakışıyor mu? Aslında seviyorum. Rahatım da gözlükle ama bir süre sonra şu, bilmiyorum sizin de öyle oluyor mu ya da her gözlük takanın oluyor mu öyle ama şu kulaklarımın arkasından başıma bir ağrı giriyor. O yüzden çok uzun süreli takamıyorum. Evde yapmak için almıştım. Kirpik lifting şeyi, seti. İçi şöyle. Şöyle fırçaları çıkıyor. Nasıl yapacağınızı anlatır bir kılavuzu var. Gözaltı petleri. Hiç kullanmadım bunları. Gerek yok bence. Şöyle serumları var. İşte birinci numara. Önce bir temizliyorsun. Yanlış söyleyebilirim. İkinci numara sabitleme. Üç numara ee, bilmiyorum. <laughs> Sanırım bu yağ gibi bir şey de onu çözüyorsun falan. Bunda da temizliyorsun. Ee, bu da şey, o kirpik pedlerini gözünüze, göz kapağına yapıştırmak için bir yapıştırıcı. Lift pad bu işte gözün üstüne yapıştırdığınız pedler, boyut boyut bunlar. Bu neydi ya?
Ha, bu da şey, tarak. Pedin üzerine kirpiklerinizi tarayıp sabitlemeniz için tarak. Böyle bir set. Evet arkadaşlar, birlikte çekmeceleri, kısmi böyle bir makyaj malzemelerini topladık, temizledik, yerleştirdik. Böyle küçük kısa bir video, vlog gibi bir şey oldu. Aşağıda yine Serhat ve benim Instagram adreslerimiz bulunuyor. Orada daha aktifiz tabii. Elimden geldiğince kanala da video atmaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.